Yerdeki Yıldızlar filmiyle tanıdığımız Ishaan şimdi nasıl görünüyor? Taare Zameen Par'ın Ishaan Awasthi'sini hatırlıyor musunuz? Hepimizin gönlünde yer eden Aamir Khan filminin küçük yıldızı büyüdü. 2007 yılında yayınlanan film birçok izleyicinin yüreğine dokunmuş hikayesiyle ayrı bir yer edinmişti. Ishaan karakterinin gerçek adı Darsheel Safari'dir. Film çekilirken 10 yaşındaydı. Şimdilerde ise 26 yaşında. Taare Zameen Par filminde disleksi bir çocuğu canlandıran Darsheel, bugün bile o karakterin adıyla anılıyor. Dizide arkadaşlarından öğretmenlerine ve hatta kendi ebeveynlerine kadar herkes onun disleksi olduğundan habersiz davranışları nedeniyle dalga geçiyordu. Gerçek hayatta da dişleri yüzünden sürekli dalga konusu oluyormuş. Boyu ve dişleri yüzünden akran zorbalığı yaşamış. Ama şu an o dişler sayesinde Yerdeki Yıldızlar filminde oynadığını belirtiyor. Film çekimleri esnasında oyuncu Aamir Khan'dan çok çekiniyormuş. Sette baba figürü olarak onu gördüğünü söylüyor ve ona kızmasından endişe duyuyormuş. Tabi böyle bir şey hiç gerçekleşmemiş. İşte minik yıldızın son hali. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.